Sami Bey, siz de muhakkak duyum almışsınızdır. Yani bu evdeki o sohbet sonrasında devir teslim mazbata kısmı tabii ama hani tüm günü kapsarsak bir devir teslim süreci yaşandı da diyebiliriz. Özgür Özel'in o hani aile arası sohbet dediği kısım çok enteresan. Kılıçdaroğlu'yla belli ki bir baba oğul gibi bir dertleşme ya da tavsiyeler olmuş, konuşulmuş. Mehmet Bey de duyumlarını aktardı. Yani biraz şöyle şeytan avukatlığını yapmak isterim. Elbette Kılıçdaroğlu'nun tecrübelerinden yararlanacağız diyor taraflar. Özgür Özel de bunu net bir şekilde ifade ediyor. Acaba Özgür Özel Kılıçdaroğlu ittifakı mı <laughs> geliyor? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ittifaktan kastımız resmi olarak değil de gönül birliği, akıl birliği olabilir. Buyurun, söz sizde.
Şimdi ittifak olarak iddialı bir söz olur. İttifak iddialı bir söz olur. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen milletvekili ekibinden önemli bir kısmı Özel'e diş biliyor. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Örneğin ben bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydim. Sonra devir teslim töreni için genel merkeze gittim. Oradaydım. Bir halde kalabalık ve heyecanlıydı devir teslim töreni. Burcu Köksal'ın grup başkan vekilliğinden istifasının isteneceği ya da istifası istenmezse güvensizlik önergesi verilerek yerine Oğuz Kağan Salıcı'nın getirileceği konuşuluyor Cumhuriyet Halk Partisi kulislerinde. Bunun iki gerekçesi var. Bir, doğal olarak, otomatik olarak Oğuz Kağan Salıcı partide Kılıçdaroğlu ekibini temsil eden isim olarak öne çıktı. Hem yaptığı liste hem de daha önce örgütlerden, teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısıydı. Örgüte en hakim isimlerden birisi. Böyle olunca ben kişisel düşüncem, yıllardır da Cumhuriyet Halk Partisi'ni takip ederim. Özgür Özel ile Kemal Kılıçdaroğlu ekibi arasında bir ittifak ayrıca kime karşı yapılacak o da bir soru işareti ama böyle bir ittifak değil ama kavga da olmayacağını söyleyebilirim. Benim edindiğim izlenim bu. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu hem kurultay sürecinde hem öncesinde çok özgüvenli, müthişti. Kazanacağından emindi. Hatta ben Hakan Aygün de gelmişti bir ara. O da konuştu, görüştü. Ben daha sonra genel merkezde kendisini ziyaret ettim. Hiç kaybedecek gibi bir tavrı yoktu. Öyle bir şey de algılamadım doğrusu. Ama Kaybetti. Demokratik bir seçimle kaybetti.
Peki aslında siz Özgür Özel'e karşı diş bileyenler var dediniz.
Neden kaybetti?
Hani ben soruma özellikle gelmek istiyorum.
Evet, evet.
Fakat burada tam tersi oluyor. Kılıçdaroğlu Özgür Özel ittifakı mı dediğim husus İmamoğlu'na mı diş bileyenler var hususuna denk geliyor. Hani bugün Mehmet Bey de az önce bilgi aktardı. Bir aile sohbeti gibi Özgür Özel'le Kılıçdaroğlu bir sohbet etmişler. Orada Kılıçdaroğlu'nun belli başlı tavsiyeleri olmuş gibi görünüyor. Dikkatli ol şeklinde. Yani ilerleyen süreçte tabii gönül bağı, akıl bağı açısından söylüyoruz. Resmi olarak söylemiyoruz. Kılıçdaroğlu Özgür Özel ittifakı olacak bir süreç mi göreceğiz? Ne diyorsunuz şu an okuduğunuz havadan, kokladığınız havadan?
Şimdi aslında biraz sonra gelecektim ona. Sorunuz üzerine geleyim.
Lütfen.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisinden çok emin olduğunu söylemiştim ya, o kadar rahattı.
Hı hı.
Peki Özgür Özel'in uzun süreli olmayan bir çalışmadan sonra, örgüt çalışmasından sonra seçimi ilk turda olmasa da ikinci turda kazanmasının arkasında yatan gerekçe bence Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı çalışmadır. Ben vücut dilini değil ama bir siyaset muhabiri olarak hem Ekrem İmamoğlu'nun divan başkanı olarak salona girmesi, aldığı alkış, ondan sonra salonu yönetmekteki o kendine özgü tavrı, çok kendine güvenen ve hakim olan tavrı seçimden sonra Özgür Özel'i kazandığını anons ederken o bakışı, yani inanılmaz bir ben yaptım anlayışıydı, mesajıydı o. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Mehmet abinin söylediği gibi tavsiyeleri olmuş olabilir. Kemal Kılıçdaroğlu belediye başkanlarının genel siyasete hiç girmemesini öteden beri istiyor zaten. Hem bu İzmir için geçerli. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten kısa bir süre sonra Ankara'da bir takım yerlere geldi, gitti, genel merkeze geldi, uyarı aldı. Ondan sonra buradan ayağı kesildi.
Hı hı.
Antalya Belediye Başkanı, Antalya değil ama Adana ve Mersin Belediye Başkanı da aynı şekildeydi. Ankara zaten hiç müdahil olmuyor. Kendi işlerine yoğunlaştı. Belediye Başkanlığı'nın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na geçmesi, elbette siyasette bunlar vardır ama önümüzde bir Karayalçın örneği olduğu için Kemal Kılıçdaroğlu belediye başkanlarının Partinin iç işlerine karışmamasını özellikle öteden beri istemiyordu. Bu Mehmet abinin duyumları doğrultusunda söylüyorum bunu. Benim öyle bir duyumum yok ya da öyle bir şey araştırmadım. Mutlaka istemiştir ama geçmişte de bunu yaptığı için çok doğru bir şey söylemiştir. Ekrem İmamoğlu'nun partinin içine karışması partide hakikaten iki başlılık gibi algılanabilir. Bu anlamda eğer bir ittifak diyorsanız sorunuzun yanıtı böyle olabilir.
Hı hı.
Bunu olur demiyorum, olabilir ama çünkü Ekrem İmamoğlu'nun kurultaydaki tavrı da bize ipucu veriyor aslında.